Merhabalar, Mikron Bilgisayar'dan Ahmet Can ben. Bugün Veeam Backup for Microsoft 365 ile Cross Tenant Migration nasıl yapılır onu inceleyeceğiz. İlk önce iki tenant'ı da Veeam Backup for Microsoft 365 uygulamasını tanıtmamız gerekiyor. Bunun için Home bölümünden Add Organization butonuna tıklıyoruz. Next. Burada da Next diyoruz. Daha sonra bir Entra ID Application oluşturmamız gerekiyor. Otomatik oluşturmak için tekrar Next butonuna basıyoruz. Application'ımıza bir isim veriyoruz. Bir sertifika yüklüyoruz bunun için. Next dedik. Sertifikaya bir isim veriyoruz. Finish dedik. Next butonuna basıyoruz. Buradaki kodu kopyalayıp linke tıklayarak Microsoft Admin hesabımıza giriş sağlıyoruz. Giriş sağladıktan sonra uygulamamıza geri dönüyoruz. Aşağıdaki şekilde Authenticated to Microsoft 365 yazısını gördükten sonra devam edebiliriz. Burada Two Factor Authentication aktif olması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Next dedik. Geri kalan her şeyi bizim için ayarlayacak. Bütün bağlantılar tamamlandıktan sonra Finish butonuna basıyoruz. Aynı adımlarla diğer tenant'ımızı da eklemeyi unutmayalım. İlk önce mevcut tenant'ın yedeğini almamız gerekiyor. Burada Home bölümünden Backup'a tıklıyoruz. Ben bu alanda komple bütün tenant'ı da göstereceğim. Ayrı olarak kullanıcıların backup'larını nasıl alırsınız, SharePoint sitelerinin backup'larını nasıl alırsınız, onları da tek tek inceleyeceğiz. İlk önce kullanıcıların backup'larını nasıl alacağınızı gösterelim. Burada user olarak alabilirsiniz, grup olarak SharePoint siteleri, Teams artı komple bütün organization'da alabiliyorsunuz. İlk önce bunu gösterelim. Bu gayet basit. Organization'ı seçip Add butonuna basıyoruz. Bütün organization'ı ekliyor. Burada kullanıcılar, gruplar, SharePoint siteleri, bütün her şeyi alıyor. Teams sohbetleri hariç, bunu unutmayalım. Add butonuna bastık. Burada user olarak gösterelim ilk önce. Users'a tıklıyoruz. Bütün user'ları da bu şekilde seçebilirsiniz ya da sadece ilgili user'ı da seçebilirsiniz.
User'ımı seçtikten sonra Next butonuna basıyorum. Burada da Next diyorum. Eğer ayrı bir repository'niz varsa onu da eklemeyi unutmayalım. Benim default backup repository'imle yedek aldıracağım. Next butonuna bastım. İsterseniz günlük olarak yedek aldırabilirsiniz. Bunu sadece Cross Tenant Migration olarak düşünmeyin. Komple bütün Office 365 tenant'ınızın da backup'ını ayrıca aldırabiliyorsunuz. İlk önce full backup alıp daha sonrasında artırımlı şekilde devam edecektir. Ben otomatik şekilde değil, manuel olarak kendim başlatacağım. Aynı işlemi SharePoint sitelerimiz için de yapalım. SharePoint Backup ismini veriyorum. Next dedim. Bu sefer Users değil, Sites kısmına tıklıyorum. Yedek almak istediğim SharePoint sitesini seçiyorum. Add butonuna basıp ilerliyorum. Tekrar Next dedim. Yine repository'niz varsa eklemeyi unutmayın. Next dedim. Otomatik değil, direkt olarak başlasın. Yedeklemeler bittikten sonra diğer tarafta nasıl restore edeceğinizi göstereceğim. Evet, yedeklemelerimiz bitti. Yedeklemelerimiz bittikten sonra şimdi restore işlemine geçeceğiz. İlk önce SharePoint'ten başlayalım. Yedek aldığımız tenant'ın üzerine sağ tıklayıp Explore SharePoint butonuna basıyoruz. En son backup'ı görüntüleyeceğim. Genişletiyorum. Burada aldığımız backup'lar listeleniyor. Restore etmek istediğimiz site'ı seçiyoruz. Restore Site. Sonrasında burada dikkat etmeniz gereken Restore Site to butonuna basmanız gerekiyor. Çünkü biz farklı bir tenant'a restore edeceğiz. Next butonuna bastık. Burada ihtiyacımız olan tenant'ın organization name'i ve application ID. Application ID'de admin panele bağlandığınızda Entra ID bölümünde application'lardan alabilirsiniz. Ben daha öncesinde not etmiştim. ID'mi buraya yapıştırıyorum. Next butonuna bastım. Daha sonra yine aynı şekilde copy code deyip device login olmamız gerekiyor. Kodu yapıştırdık. Next dedik. Daha öncesinde zaten login olmuştum. Devam diyoruz. Başarılı bir şekilde giriş yaptık. Next butonuna basıyoruz. Eğer oluşturduğunuz site ismi farklıysa sitenin adını girmeyi unutmayın.
Tanımlamaları yaptıktan sonra burada missing item'ı, changed item, hangilerini restore etmek istiyorsanız ya da komple aktarmak istiyorsanız herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Daha sonra restore butonuna bastığınızda karşı tenant'a aktarmış oluyorsunuz. Aynı işlemi Exchange için de yapalım. Bu sefer sağ tıklayıp Explore Exchange butonuna basıyorum. Tekrar Browse dedim. Genişletiyoruz. Burada restore etmek istediğimiz mailbox seçip yine aynı şekilde Restore to butonuna basıyoruz. Karşı tarafta eğer mailbox'ın ismi farklıysa, örnek veriyorum mevcut tenant'ınızın ismi şeklinde daha önceden oluşturduysanız tenant'ınızın adını yazabilirsiniz. Next dedim. Hangi tenant oldu ve yine aynı şekilde application ID'yi yapıştırmanız gerekiyor. Next butonuna bastım. Copy code deyip tekrar login oluyorum. Kodu yapıştırdım. Tekrar login oldum. Devam. Yine başarılı bir şekilde authenticate olduk. Next diyoruz. Doğrulama işlemi gerçekleştirdikten sonra orijinal direkt root klasörüne mi atmak istiyorsunuz yoksa atmak istediğiniz farklı bir klasör var mı diye size soruyor. Direkt birebir aynısının olmasını istiyorsanız Restore to the Original Folder seçeneğini seçili bırakalım. Next dedik. Burada Restore Items as Unread butonunu seçerseniz eğer bütün restore ettiği mailleri okunmamış olarak listeleyecektir. O yüzden bu işareti kaldırıp Restore butonuna basalım. Aynı işlemi OneDrive'da da gerçekleştirebilirsiniz. Onu da bakalım. Explore OneDrive Point butonuna basıyoruz. Yine Browse. Restore etmek istediğim OneDrive seçtim. Burada sağ tıklayıp Copy OneDrive'ı seçiyoruz. Sonrasında Modern Authentication olarak bırakıp Target Tenant'ın Application ID'sini yazıyoruz. Next dedik. Yine kodu kopyalayıp aynı şekilde login oluyoruz. Next dedim. Burada hangi user'a restore etmek istediğimizi soruyor. İsterseniz farklı bir user olarak seçebilirsiniz ya da birebir aynısı açıksa onu da seçebilirsin. Ben farklı bir user'ı seçeceğim.
User'ımızı seçtikten sonra Next butonuna basıyoruz. Target account'ta direkt root folder'ına mı yoksa farklı bir destination folder'ı var mı? Onu bize soruyor. Direkt root atmak istiyorsanız Next diyorsunuz. Eğer aynı dosyalar varsa üzerine yazmasını istemiyorsanız eğer Changed Items'ı kaldırabilirsiniz. Sadece missing item'ları atar. Ya da changed item'lar değişsin, üzerine mi yazsın yoksa merge mi etsin? Onu da bu şekilde görebiliyorsunuz. Restore butonuna bastığınızda da karşı tenant'taki user'ın OneDrive'ına göndermiş olacak. Bu üç işlemi user'lar için yaptığınızda SharePoint siteleri için de aynı şekilde bütün verilerinizi karşı tenant'a aktarmış oluyorsunuz. Bunu sadece tenant to tenant migration olarak düşünmeyin. Aynı zamanda Veeam Backup for Microsoft 365 uygulamasıyla tenant'ınızdaki SharePoint sitelerini, user'ları, OneDrive'ları, Teams'leri çok rahat bir şekilde yedek alabiliyorsunuz. Yedekleme her zaman değerlidir. Sorularınız olursa destek@mikronbilgisayar.com mail adresi üzerinden bizlere iletebilirsiniz. Güvenli günler dileriz.